Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Herkesin niyeti neyse eline geçecek olan da odur. Hazreti Adem yeryüzüne inince bütün vahşi hayvanlar yanına gelip selam vererek onu ziyaretinde bulundular. Hazreti Adem her birine dua yaptı, sırtlarını sıvadı. Bir grup geyik gelerek onlar da Adem'i, Adem Aleyhisselam'ı ziyaret ettiler. Onlara da dua etti, sırtlarını sıvazladı. Adem Aleyhisselam'ın yanından ayrılan geyikler mis gibi kokmaya başladılar. Ve bir grup hayvan geyiklerin yanına gelip bu mis kokusunun sebebini sordu. Geyikler de dediler ki Adem Aleyhisselam'ı ziyaret ettik, bize dua etti, sırtımızı sıvazladı. Hemen o hayvanlar da Adem Aleyhisselam'ın yanına gittiler. Adem Aleyhisselam onlara da dua etti. Onların da sırtlarını sıvazladı. Fakat geyiklere verilen o mis kokusu o hayvanlarda hasıl olmadı. Bunun sebebini geyiklere sordular. Bizler de Adem Aleyhisselam'ı ziyaret ettik. Bize de dua etti. Bizim de sırtımızı sıvazladı. Fakat size verilen o mis kokusu bize verilmedi. Bunun sebebi nedir diye sordular. Geyikler dediler ki biz Adem'i sırf Allah rızası için ziyaret ettik. Siz, siz ise onu mis kokusu için ziyaret ettiniz. Ne buyurmuştu Peygamberimiz? Herkesin niyeti neyse eline geçecek olan da odur. O hayvanların niyeti neydi? Geyiklerin ulaştığı o mis kokusuna ulaşmak. Peki ulaştılar mı? Hayır. Geyiklerin Adem Aleyhisselam'ı ziyaret etmesindeki maksat da o mis kokusuna ulaşmak var mıydı? Yoktu. Peki ulaştılar mı? Evet, ulaştılar. O halde bu hadis-i şerifi nasıl anlamalıyız? Bunu tam manasıyla anlayabilmek için gelin biraz daha derinden meseleyi ele alalım ki tam manasıyla anlaşılabilsin. Fakat farklı bir bakış açısıyla. İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut mancınıkla ateşe atarken, İbrahim Aleyhisselam o ateşe düşerken acaba biliyor muydu ateşin bir gül bahçesine dönüşeceğini, o ateşin kendisini yakmayacağını? Elbette ki bilmiyordu. İsmail Aleyhisselam'ı babası kurban etmek için bıçağı boynuna vururken, babacığım Allah'ın emrini yerine getir diyen İsmail Aleyhisselam acaba biliyor muydu o bıçağın kendisini kesmeyeceğini? Hayır, bilmiyordu. Hadis-i şerifte kast edilen niyet İhlastır. İhlaslarının mükemmel oluşu yaptıklarını sırf Allah rızası için yaptıklarından dolayıdır ki geyiklerde hasıl olan o mis kokusunun sebebi. O koku onların ihlaslarının kokusudur. Aynı İbrahim Aleyhisselam'ı ateşin yakmaması gibi, İsmail Aleyhisselam'ı bıçağın kesmemesi gibi. Evvela şunu iyi anlayalım. Yakan ateş midir ki? Ateşi yaktıran da Allah'tır. Kesen bıçak mıdır ki? Eğer öyle olmuş olsaydı İsmail Aleyhisselam'ın boynunu keserdi. İbrahim Aleyhisselam bıçak kesmeyince diziyle üzerine çıktı, boynuna bastırdı, boynunda iz dahi yapmadı. Öyleyse bıçağı kestiren de Allah'tır. Geyiklerdeki o hasıl olan mis kokusu Adem Aleyhisselam'ın elinden miydi ki? Eğer öyle olsaydı bütün hayvanlar mis kokardı. Demek ki kokuyu veren de Allah'tır. Allah kalbindeki ihlasa göre veriyor. Hadis-i şerifi tekrar hatırlayalım. Ne buyurmuştu Peygamberimiz? Herkesin niyeti ne ise eline geçecek olan odur. Şimdi bu hadis-i şerifi gelin biraz daha derinden ele alalım. Bir kulun bütün davranışlarında, sözlerinde sırf Allah'ın rızasını gözetmek, kısacası ihlas denir. Cenab-ı Allah bir kutsi hadiste şöyle buyuruyor. Şayet cennet ve cehennemi yaratmasaydım, ben yine de ibadet edilmeye layık bir ilah değil miydim? Bu soruyu insan kendisine sorması lazım. Şayet karşılığı cennet ümidi ya da cehennem korkusu olmasaydı yine de ihlas ile itaat ve ibadet eder miydim? Sözlerimi sözlerinden mis kokusu gelen Yunus Emre ile sonlandırıyorum. Cennet, cennet dedikleri birkaç köşk ile birkaç huri. İsteyene versen onu, bana seni gerek seni.